Selamünaleyküm sevgili vatandaşlar. Ben Aziz Cumaoğlu, Aziz Danışmanlık olarak bilgilendiriyoruz. Bugünkü video çekmemizin sebebi randevuların ertelenmesi arkadaşlar. Oturma izni randevularımız tekrar bugünden itibaren güncellenmiş olup ileri tarihlere alınmıştır arkadaşlar. Yani bizim randevularımız oturma izni 2019'da 2020. Yıl itibaren genellikle 2019'daki yapmış olan başvurularımız zaten ikamet, turist ikamet izinleri verilecek olup, turist ikamet izinlerimiz verilecek olup müracaatlarımız, yani güncellenmiş olan randevularımız şu an ileri tarihe ertelenmiştir. Randevularımız daha önce bir kısmı Mart ayının 19-25'i itibaren Nisan ayının 17'sine kadar olan oluşan randevularımız, ikamet izni randevularımız ertelenmişti biliyorsunuz. Bu hangi aylara ertelenmişti? Nisan ayının 17'sine kadar olmuş olan randevularımız ertelendi. Haziran ayının sonuna kadar ertelenmişti. Onların günlerini, tarihlerini bize aradığınız takdirde biz size hangi günde randevu, önceki eski randevumuz hangi tarihte ise yeni randevumuzun hangi tarih olduğunu net bir şekilde size söyleriz sevgili vatandaşlar. Onun için sevgili vatandaşlar şu anda Nisan ayının 20'sinden itibaren, yani pazartesinden itibaren olan ikamet izni randevularımız ertelenmiş olup bu randevularımız 13 Temmuz, yani 7. ayın 13'ünden itibaren ertelenmiştir geriye doğru. Bu ne oluyor? Geriye doğru olduğu zaman 13 Temmuz, yani 7. aydan itibaren geri tarih, ileri tarihleri alınmıştır. Bu Ağustos'un ilk günlerine kadar, yani ilk aylarına kadar arkadaşlar. Tam olarak ben size net bir şekilde onu izah edeyim. Yani 07 07 05 ikamet izni randevularımız güncellenmiş olup o 27. Temmuz'a almıştır. Hatta müşterilerimizin telefonlarına bile mesaj olarak gitmiştir o. Mesaj olarak gitmiştir. Yani burada şöyle biz anlıyoruz. 20 Nisan ikamet izni randevularımız ertelendi arkadaşlar. Hangi ay ertelendi? 20 Nisan'daki randevumuz geldi. Temmuz ayının 7. ayının 13'üne ertelendi arkadaşlar. Ondan en son 22. Mayıs'a kadar, yani 20 Nisan'dan 22. Mayıs'a kadar ertelenmiş olup bizim randevu tarihlerimiz 13 Temmuz ayının 13'ünden Ağustos ayının 17'sine kadar, yani 8. aya kadar ertelenmiş oldu. Şunu görüyoruz. Randevu günleri ertelenmiş olan vatandaşlarımızın bir kuşkusu şeyi olmasın. Niye derseniz çünkü Göç İdaresi tarafından güncellenmiştir. O günü gittiğiniz zaman belgeleriniz hazır bir şekilde sizin ikamet izinleriniz aynı şekilde hiçbir şey değişmeden işlemleriniz görülecektir sevgili vatandaşlar. Onun için bunları haberdar olmanızı istiyorum. Tabii bu koronavirüsten dolayı ileri tarihlere alınmakta ve buna anlayışla o günü gitmemiz ya da önceden göç idaresine gitmenize gerek yok. Çünkü net bir şekilde göç idaresinin yayınladığı için eski randevular ve yeni randevu tarihleri, onun için gitmenize gerek yok arkadaşlar. Lütfen biz yayınları yeni yeni yapıyoruz. Aziz Danışmanlık olarak sizden ricam, eğer bize bu videoları paylaşırsanız, yardımcı olursanız paylaşma konusunda birçok kişiye ulaşırız ve birçok kişinin bilgilendirme konusunda yardımcı oluruz. Arkadaşlar artık yani tekrar aynı eski videolardaki tekrarlamama gerek yok. Bir kampanya yapmıştık. Yine aynı şekilde kampanyamızın bugün en son günü. Nisan ayının 4'ünde yapmıştım. Bugün de ayın 15'i. Kampanyamız bitti. Tekrardan bu koronavirüsten dolayı evinde olan vatandaşlarımız tekrar yararlanabilmesi için indirimli bir şekilde biz size yardımcı olmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde bize bilgilerinizi ilettiğiniz takdirde size indirimli bir şekilde yardımcı olacağız arkadaşlar. Onun için sizden tavsiyem, videoyu paylaşırsanız, birçok kişiye iletirseniz, ikamet izni uzatma yaptırmak isteyen vatandaşlarımız, çalışma izni yaptırmak isteyen vatandaşlarımız, öğrenim ikamet izni yaptırmak isteyen vatandaşlarımız bile bize ulaştıkları takdirde bu süreç içinde biz size yardımcı oluruz, bilgilendiririz arkadaşlar. Onun için lütfen, lütfen sizden tavsiyem bir an önce süreleriniz geçmeden eğer paylaşırsanız Süreleriniz geçmeden bizle bilgilerinizi paylaşırsanız, bizlere iletirseniz biz de sizin adınıza hiçbir yere gelmeden, ofise gelmenize gerek yok arkadaşlar. Normale döndüğü zaman belgelerin asıllarını gelip alabilirsiniz sevgili vatandaşlar. O yüzden sizden tek ricam bize ulaşarak bilgilerinizi paylaşırsanız yine zor durumda olan arkadaşlarımıza ikamet izni uzatma ilgili durumuna göre yardımcı olacağımıza söz veriyoruz. Her zaman sizin yanınızdayız sevgili vatandaşlar. Lütfen paylaşalım. Lütfen duyuralım arkadaşlarımıza. Çünkü bu süreç biraz uzama durumu olduğu için çalışma izni yaptırmak isteyen vatandaşlarımız çalışma izinlerini yapsınlar. Üniversite ilgili kayıt yaptırmak isteyen vatandaşlarımız bu fırsatı değerlendirsinler. Hatta bizzat sizin adınıza bu işlemleri yaparak size kolaylık sağlayacağız sevgili vatandaşlar. Onun için tek yapmanız gereken bize ulaşmanızdır sevgili vatandaşlar. Üniversitede okumak isteyen vatandaşlarımız da başvurularımızın son günlerine, son aşamalarına geldiğimiz için bize ulaştıklarınız takdirde biz sizin adınıza müracaatınızı yapar, işlemlerinizi oluşturarak, kayıtlarınızı hızlandırarak işlemlerinizi oluştururuz sevgili vatandaşlar. Onun için üniversite başvurularımızın süresi bitmek üzere. Sizin tek yapmanız gereken müracaatlarınızı, başvurularınızı süre bitmeden yapmanızdır. Detaylı bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. Üniversite okumak isteyen vatandaşlarımız, çoluğunu çocuğunu okutmak isteyen annelerimiz, babalarımız saygıyla sizi sevgiyle bekliyoruz. İnşallah istediğiniz bölümü İstanbul içinden, İstanbul dışından, büyük şehirlerden okumak istediğiniz bölümü, üniversiteyi siz söylediğiniz takdirde biz bir hemen araştırma yaparak sizin adınıza hızlı bir şekilde işlem yaparak üniversite kaydınızı sağlayacağız sevgili vatandaşlar. Onun ilgili bizimle irtibata geçerseniz, eğer bizim videoyu beğenip paylaşırsanız ihtiyacı olan vatandaşlarımızın da bizimle irtibata geçtikleri takdirde biz sizin adınıza müracaatlarınızı yaparız sevgili vatandaşlar. Onun için bizim tek yapmanız gereken bizimle irtibata geçerek sorununuzu, hangi işlemi yaptırmak istediğinizi belirttiğiniz takdirde güzel bir şekilde, sorunsuz bir şekilde size yardımcı olacağız sevgili vatandaşlar. Onun için Süremiz azalmadan, süremiz bitmeden başvurularımızı yapalım. Üniversite yapmak isteyenler üniversite, çalışma izni yapmak isteyen vatandaşlarımız da çalışma izinlerini almış olur sevgili vatandaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun sevgili vatandaşlar.